Gel bu gece bizde kal, sana çorap yüreğim.
Ay.
Söyle bakayım.
Ben tam onun güftesini bilmediğim için besteyi şu anda idrak ettim ama güfteyi ben yazarsam söylerim.
Ya bırak tamam, tamam bugün baba ya tamam kardeşim ya tamam.
Erman abi en azından bugün çalışsam yarın ben bunu yap...
Ya çıkın gidin ya.
yap...
Allah'ınızı seversiniz çıkın gidin ya. Onu öğrenme bunu öğrenme ya. Geliyorsun hanımınla okuz okuz hareketleri yapıyorsun ya.
Ama hocam Erman abi ama bir öğrenciye çok yüklenmek doğru mu yani hemen ilk ders?
Yemeğimi yedirmediniz bana ya. Allah belanızı vermesin sizin. Nereden komşu oldunuz bana ya? Lütfen hanımını da al git ya. Yeter bak insanın bir siniri var ya. Nedir bu evde yaşadıkları benim ya? Bugün babalar günü diyorlar. Herkes iki yüzlülük yapıyor. Yeter ya, yeter ya. Herkes iki yüzlü. Aa!
Erman abiciğim, Er, Erman abi.
Aa!
Erman abi, ay, lütfen Erman abi sakin ol tamam. Biliyorum babalar günün kutlu olsun ben bir...
Olmaz Gökhan'ım. Eve Moldovyalı kadın alıyormuş. Biz üç boğazda zor bakıyoruz.
Kim?
Dördüncü. Abi.
Ki aa, ben hiç ilk defa duyuyorum ama gerçekten senin adına üzüldüm. Sakin ol lütfen. Erman abi sen benim için ne kadar değerlisin zaten biliyorsun. Biraz sakin ve güçlü olursan. İstersen şöyle hareketli bir şeyler çalalım ha, ne dersin abi? Güzel böyle bir parça söylesen eğlenelim biraz ha.
Ya gamı öğrendin mi sen? Tamam benim gelir gider böyle hareketi. Gamı öğrendin mi?
Gamı ben tamamen gam, gamı biliyorum artık.
Tiz, tiz bas onları öğrenmen lazım.
Tiz, bas, aşağı ve yukarı yani.
Tamam tamam.
Ha, inip çıkıyorduk abi onu.
Doğru söylüyorsun. Biraz hareketlenmemiz lazım.
Evet.
Şuraya al, nimet var. Dikkat et oraya. Onu kaldır şuraya koy. Kaldır onu.
Ne, bunu bu, şu, evet.
Şunu evet kaldır. Kaldır.
Bunu kaldırıp ben böyle koyayım.
Onu al şöyle koy. Yemeği de yedirtmediler bana. Aa!
Erman abi, Erman abi. Dur lütfen Allah aşkına ben.
Sinirsel bu gelip geçici.
Evet, evet sakin olmaya çalışırsak şimdi hemen senin ciddi bir performansınla inşallah keyfimiz yerine gelecek abi.
Güzel, güzel bir orta oyunu yapalım. Güvercin uçuverdi, kanadın açıverdi. Sen söyleyeceksin, kendi çalacaksın. Hadi bak.
Ben mi söyleyeceğim? Ben gü güvercin uçu...
Ya ağlatmayın beni ne olur, bugün babalar günü ya.
Tamam ben söyleyeceğim abi de ben de güfte çok sağlıklı değil. Yani ben beste konusunda sorunum yok da.
Tamam kaldır şunu önce.
E, tamam abi kaldırıyorum.
Önce yeri yapalım. Kaldır. Şöyle al bunu. Şu tarafa doğru.
Bu, bu tarafa doğru tamam.
Şu tarafa doğru, şu tarafa doğru.
Böyle yana aldım.
Ha.
Evet. Ben mi çalıyorum söylüyorum Erman abi şimdi ne yaptığımızı ben çok...
Göbek. Ben çalacağım, sen oynayacaksın. Hadi bakalım.
Ben mi oynayacağım?
Tabii ki sen oynayacaksın. Kim oynayacak? Babam mı oynayacak yani?
Erman abi ben bu havalara çok hakim değilim yani aslında. Bu tarz dansları çok... Hani tango desek, vals desek, başka bir şey desek tamam da ben...
Gökhan'ım yani benim anlamadığım bir şey var. Sen nereden geldin? Sen Fransız mısın? Amerikalı mısın? Nesin yani? Türk evladısın sen ya. Ya ne demek güvercin uçuverdi? Ya misketi kim bilmez ya? Hangi eve gitsin misketi bilirler. Yaylanma. İki ayak üstünde yaylanınca bak. Güvercin uçuverdi diye böyle böyle. Evet güzel. Ondan sonra da hafif kıvırma yani. Böyle gelmeler gitmeler falan.
Onu ben ona biraz ona zorlanabilirim ama...
Onların tabii tabii. Ne demek zorlanırım? Yapacaksın. Bugün babalar günü.
Misketi...
Ben ne isterse bu olur ya. Yeter ya. Herkes iki yüzlü.
Erman abi.
Aha!
Tamam Erman abi tamam ben oynuyorum tamam abi.
Lütfen ya.
Kollarımı da açarak oynayacağım sen.
Lütfen. Lütfen.
Sakin ol abi ben biraz...
Hadi.
Evet.
Tamam geçiyoruz, başlıyoruz.
Yalnız Gökhan'ım e, sandalye kısa geldi. Şuradan yastığı verebilir misin? Biraz takviye yapalım.
Ta- tabii tabii abi. Kalk abi, kalk abi.
Teşekkür ederim. Bırak.
Evet, tam otur.
Tamam.
Evet, oldu mu şimdi?
Güzel. Birazcık oldu.
Moraller yerinde.
Güzel, evet.
Ben de elimden geldiğince misket yapacağım.
Beni de dikkatli izle ki hani not almak istersen falan başlıyoruz. <clears throat> Giriyorum. Yavaş yavaş zıplamaya başla. Kekirge gibi. Hazır.
Tamam.
Ki maestro.
Tersi de görünebiliyorum. Ee, evet.
Aynı hareketler olmasın. Hafif alttan şeyler.
Ama bu biraz tabii bana yabancı geldiği için şu anda.
Oyna ya. Lütfen oyna ya. Bugün babalar günü ya.
Tamam.
Herkes iki yüzlü.
Tamam.
Musikidekiler de iki yüzlü.
Çok tamam.
Aa!
Aa, ta, ta, tamam Erman abi oynuyorum tamam.
Lütfen ya. Kırmayın beni ya.
Ee, tamam tamam Erman abi biraz evet.
Giriyoruz. Güvercin uçuverdi. Çök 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 çök. Çök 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 çök. Güvercin uçuverdi. Çök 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 çök.
Çök çök.
Yavaş çök, öyle yavaş yavaş kalkacaksın. Kanadını açıverdi. Dindiririm. Ben yandım aman.
Mama.
Ben yandım aman. El oğlu değil mi? Aman aman bırakıp da kaçıverdi. Oy falfara falfara, ateşte düştü şalvara. Alttan uzun dilim kurumuş kız yalvara yalvara. Daracık daracık sokaklar, kızlara misket yuvarlar. Ellere kucağı vermiyor kocaman kocaman karılar. El oğlu değil mi? Aman aman bırakıp da kaçıverdi. Oy falfara falfara, ateşte düştü şalvara. Alttan uzun dilim kurumuş kız yalvara yalvara. Daracık daracık sokaklar, kızlara misket yuvarlar. Ellere kucağı vermiyor kocaman kocaman karılar.
Abi ben bunu sesini gör. Ne?
Oynamak lazım, halay değil. Ti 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 ti. Ah gitti. Dengesizler. Nay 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 Oynayın kadınlar. Abi bu tarafa gel. Sen ne orada, orada sen ne gidiyorsun? Bu tarafa gel. Beynin yanına. Evet. Ney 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 dedim aman. Bırakıp tıs tıs tısları ver. Alttan tıs tısları ver. Tıs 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 tıs.
Tamam Erman. Barıştık mı Erman?
Barıştık barıştık. Sus hadi sus sus.
Tamam.
Bugün babalar günü hep ağlarım ben ya. Aa! Lütfen beni delirtmeyin ya. Bak terden ölüyorum lütfen ya.
Erman,
Yeter. Hadi uy fal fara fal fara. Ateşte düştü şalvara. O Moldavyalı kadını ben sana soracağım.
Erman lütfen.
Abiye abiye.
Erman lütfen.
Daracık daracık sokak.
Daracık sokaklar, kızlar misket yuvarlar. Ee,
Eh, eh. Bak senden daha güzel. Sen var bakayım. Tizi ver tizi.
ben onu... E, e, daracık daracık sokaklar, kızlar misket yuvarlar, ağzı burnu...
Tizi. Daracık daracık. Seval'e bakarak söyle, bize bakma.
Ben tamam abi güfte ben hep diyorum sana.
Ağzım dilim kurusun kız yalvara yalvara.
Kurudum kız yalvara yalvara, daracık daracık sokaklar.
Gir bakayım.
Seval biraz sen de eşlik etsene bize yani hayatım.
Kızlarım misket yuvar. Seval oyna lütfen.
Ağzı burnu kurudu.
Niye öyle duruyorsun? Galantor kadınlar gibi Allah Allah. Oyna.
Sevalcığım sen hiç merak etme, ben Erman abini evlilik terapisine gitmeye ikna edeceğim. Merak etme.
Aferin Seval, aferin. Hızlan abi, hızlan. Burada intro giriyor, intro giriyor, hızlan. Intro, intro. Ha, boyunu, boyunu getir, boyunu getir, boyunu getir, boyunu getir.
Çok biliyorum ama biraz Karadeniz'e dönmedim abi ben.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.